Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ayet-i kerimenin nüzul yani inme sebebi arkadaşlar. Allahu Teala Celle Celaluhu şayet sinek onlardan bir şey alsa ayetinde sineği, örümcek gibi ayetinde de örümceği örnek yani misal olarak verince Allahu Teala Celle Celaluhu bu iğrenç şeylerle ne kastetti ki diyen Yahudilere red olarak şu ayetler inmiştir. İnnallâhe muhakkak ki Allah Celle Celaluhu la yestehyi haya etmez. Neden? En yazribe vermekten. Ne? Meselen misal örnek vermekten haya etmez. Ma şol bir şey ki ba'uzaten sivrisinek, fema şol bir şey ki fevkaha ve sivrisineğin büyükleri olanlardan, yani örümcek gibi ve başka olan haşeratlardan e, misal vermekten, örnek vermekten Allahu Teala haya etmez. Yani niye etsin ki? Çünkü Allahu Teala onları yaratmış, yarattıklarından bahsediyor. Evet, yani bunlarda bulunan hikmetlileri açık ediyor. Bunları bildiriyor bize, biz bunlardan nasihat alalım diye. Evet. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ öyle kimselere gelince amenu iman ettiler. Yani iman edenlere gelince فَيَعْلَمُونَ onlar biliyorlar. Ennehu muhakkak ki bu misal, yani bu örnekler, bu sivrisinekle olan örnekler, örümcekle olan örnekler, diğer haşeratlarla olan örneklerde evet nedir? El hakku haktır. Yani sabit ve yerli yerinde olan bir hak olduğunu, doğru olduğunu kabul ederler. Kim tarafından? Min rabbihim, Rableri tarafından. Yani müminler ne derler? Yani kısacası Allahu Teala bunu söylediyse başımız üzerine diyerek kabul ederler. Evet. Ve emmellezine öyle kimselere gelince keferu kafir oldular. Yani kafir olanlara gelince feyekulune o kafir olanlar derler. Ne derler? Mâzâ ne erade istedi, murad etti. Kim? Allahu Allah ne ile? Bihâzâ e, bununla ne olarak? Mesela misal olarak, yani misal olarak bununla ne murad etti ki? Ne istedi ki? Allah derler. Bu örümcekle, bu sivrisinekle bunlardan misal olarak ne murad etti ki derler. Ee, Allahu Teala da cevap olarak şöyle buyurur. Yudillu saptırır. Ne ile? Bihi. Bu misalle. Bu örümcek misali olsun, sivrisinek misali olsun, bununla saptırır. E, kimi? Kesiran. Çoğunu. Yani inkarlarından dolayı saptırır. Hak yoldan saptırır. Yani bunları e, çünkü ne yapıyor arkadaşlar? Eleştiriyor ve e, bunu bir hakaret tarzında yapıyor.
Evet. Ve yehdi, hidayete erdirir, ulaştırır, eriştirir. Ne ile? Bihi, bununla, yani bu misalle, bu örümcek misaliyle, sivrisinek misaliyle. Kimi? Kesiran, çoğunu. Yani onu doğruladıkları için çoğunu da ne yaptırır? Hidayete eriştirir. Burada arkadaşlar teslim olmak lazım. Evet. Devam ediyoruz yine aynı şekilde. Ve mâ yudillu, e, saptırmadı. Yani Allah-u Teala Celle Celaluhu saptırmadı. Ne ile? Bihi, bu misalle saptırmadı. İlla ancak el fasikin, ancak o fasık olanları, yani kendisine itaatten ayrılmış olanları delalete e, düşürür. Yani normalde düşürmez. Evet, e, toplu manamızı size ulaştıralım. Dediğim gibi e, ayet-i kerimenin nüzul sebebi Allahu Teala Celle Celaluhu şayet sinek onlardan bir şey alsa ayetinde sineği, örümcek gibi ayetinde de örümceği örnek misal olarak verince Allahu Teala Celle Celaluhu bu iğrenç şeylerle ne kastetti ki diyen Yahudilere ret olarak şu ayetler inmiştir. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu bir sivrisineği ve onun üstünde bulunanı, yani ondan daha büyük olanı, üstün olanı misal olarak vermekten, yani bunlarda bulunan hikmetleri açık etmekten haya etmez. İman etmiş olanlar bunun, bu misalin yani e, Rableri tarafından sabit ve yerli yerinde olan bir hak olduğunu bilirler. Kafir olanlar ise Allah bununla misal olarak neyi kastetti derler. Allahu Teala Celle Celaluhu onlara cevap olarak şöyle buyurdu. Bununla, yani bu misalle birçoklarını inkarlarından dolayı hak yoldan saptırır. İnsanlardan birçoklarını da onu doğruladıkları için hidayete eriştirir. Allahu Teala Celle Celaluhu bununla ancak fasık olanları, yani kendisine itaatten ayrılmış olanları delalete düşürür. Bakara Suresi yirmi altıncı Ayet.